Transfer Merkezi'ne hoş geldiniz. İkincilik Kırmızı Grubun maç önü programıyla karşınızdayız. Sevgili Hüseyin Karabacak da bizlerle. Hüseyin, hoş geldin.
Hoş bulduk Ahmet. İyi programlar, iyi günler.
Kocaelispor iki haftada bir puan alabildi ve grubu tamamen karıştırdı. Biz Kocaelispor'u rahat bir şekilde üst lige çıkar diye yorumlarken biraz puan durumu karıştı açıkçası.
Evet.
Biz de o yüzden Kırmızı Grubun ilk altı sırasındaki takımları konuşmaya çalışacağız sevgili Hüseyin'le birlikte.
Evet.
Hemen liderle başlayalım. Başlamadan önce de hatırlatalım. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bizlere desteğiniz bizim için çok önemli diyelim. Kocaelispor geçtiğimiz hafta öne geçip de mağlup olan Fethiyespor deplasmanına gidecek. Ee, iki maçtır galibiyete hasret Kocaelispor ve Fethiyespor deplasmanında Hüseyin.
Evet. Evet Ahmet, şimdi öncelikle Kocaelispor'dan liderden başlayalım. Son iki maçta dediğim gibi bir puan alabildi. Pazarspor maçından bir puan aldı. O bir puan açıkçası camiada büyük bir hayal kırıklığı yarattı. Yani Buca'ya mağlup olmak gayet doğal bir süreç. E, sonuçta rakibin kuvvetli de bir takım. Yani ligin en kuvvetli, en alternatifli kadrolardan, kadrolarından birisine sahip bir takım. E, ama Pazarspor'da e, yaşanılan puan kaybı ki Kocaelispor gerçekten yakaladı, çok da e, pozisyonu yakaladı ama bir şekilde sonuçlandıramadı. Camiada otomatikman olumsuz bir hava başlattı. Ee, hani bir daha mı hayal kırıklığı yaşayacağız gibisinden bir algının içine düştüler. Zaten maçın içinde Fırat Hoca istifaya davet edildi. Fırat Hoca da taraftar istifaya davet etti. Doğrudur. Davet etmedi, taraftar haklıdır. Ama ben şampiyon olacağız diyorum gibisinden bir açıklama yaptı. Ee, şimdi tabii Fethiye deplasmanına gidiyorlar. Fethiye'de dediğin gibi geçen hafta Ankara Demir'e son dakikada mağlup oldu diyebiliriz. seksen dokuzuncu dakikada gol yemişlerdi. Ee, ve aslında Ankara Demir maçından önce son dört maçta, Ankara Demir maçından önceki üç maçta da galibiyet almıştı. Aslında bir yükseliş trendi vardı e, Fethiyespor'un. E, Fethiyespor, öncelikle Fethiyespor'u nasıl analiz edelim dersen, Fethiyespor'u konuşalım dersen, e, Fethiyespor aslında tecrübeli bir takım Ahmet. Yani takım halinde tecrübeye sahip bir takım, tecrübeli bir takım. Erhan Hoca da oyuncuları e, açıkçası e, topu rakibe verip e, bekleyip kontra atakla e, pozisyonlar yakalamaya ikna etmiş takımı. Yani aslında en önemli hususlardan birisi bu. Yani Fethiyespor kendi evinde de olsa kapanıp e, kontra ataklar rakibi avlamayı düşünen bir takım yapısı var. Oyun yapısı var Fethiyespor'un. E, bu da kontra atakla sonuca gitmek istiyorlar. E, Kocaeli maçında da muhtemelen bunu uygulayacaklar. Çünkü iki hafta önce Karacabey maçında uyguladılar ve bu tuttu.
Evet.
E, yani onlar için başarı getirdi. Kocaeli de şimdi lider bir takım. E, hücum oyuncuları da çok kuvvetli oyuncular. Onlara karşı da aynı tarifeyi uygulayacaklardır. Kocaelispor da geçen hafta dediğim gibi Pazarspor maçında kaleyi dövdü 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 ama atamadı. Bir şekilde sonuçlandıramadı. E, bu da otomatikman Kocaelispor üzerinde baskı oluşturuyor. Şimdi Fethiye'nin muhtemelen Erhan Altın'la birlikte kapanıp kontrayla vurmasını bekleyeceğiz. Kocaelispor'un da ön alan oyuncularıyla birlikte sürekli ön tarafta e, gidip gelmesini bekleyeceğiz. E, Fethiyespor'un Oyuncu anlamında defosu ne desek, e, savunma oyuncuları da tecrübeli ama e, şöyle bir sıkıntısı var Ahmet. E, biraz hantal, biraz ağır kalıyorlar. Stoper tandemi için söylüyorum. E, biraz hantal kalıyorlar. Kocaelispor'un ön taraf oyuncuları buradan belki bir fırsat çıkarabilir diye düşünüyorum. E, ama güzel bir maç olacak. Ön, ön bölgede süratli oyuncularla Kocaeli golü kovalayacak diyelim. E, kaliteli bir maç olacak. Kocaelispor'un artık kazanması gerekiyor. Onlar çünkü e, birden aslında iki hafta önce şampiyonluğun en büyük favorisiyken şu anda kendilerine e, sadece Vanspor'u da değil, Bucaspor'u da değil, e, kendilerine beş tane daha şampiyonluk ortağı yarattılar diyebiliriz.
Aynen öyle.
Herkes heveslendirdiler. Yani İskenderun'u da heveslendirdiler, bin dört yüz altmış birini de heveslendirdiler, Ankara Demir'ini de heveslendirdiler.
Aynen öyle.
Herkes heveslendirdiler. E, Fethiye maçı onlar için aslında çok e, kolay gözüken bir maç değil. Onu da söyleyeyim çünkü Fethiye'nin iç saha performansı hiç fena değil. E, yanlış değilsem on dört maç oynamışlar içeride. sekiz galibiyet üç beraberlik gibi bir istatistikleri var. Yani bu da e, gayet iyi bir sonuç Fethiyespor ayarında bir takım için. E, iç sahada iyi sonuç veren, iyi sonuç alan bir takım aslında. E, bakalım iki takıma da başarılar diliyorum Ahmet. Güzel bir maç olacak iki takım için de bunu söyleyebilirim.
Kocaelispor'dan e, yani Kocaelispor'dan ilk altıya kadar puan durumunda baktığımız zaman altı puana sıkışmış durumda bu grup. O yüzden çok zevkli bir hale geldi.
Evet.
E, Bucaspor'un bunda büyük katkısı olduğunu düşünüyorum ben. E, Kocaeli deplasmanda yendi.
Kesinlikle.
Ama ligin ikincisinden devam edelim Hüseyin.
Kendi evinde yendi. Kocaeli kendi evinde yendi.
Kendi evinde yendi pardon. E, ve e, Kocaeli'yi aslında gardını düşürdü orada.
Heh, heh.
Ve Kocaeli bu hafta evinde çok kritik bir puan kaybedince tabii taraftarın da sabrı taştı.
Aynen öyle.
Ama hala en büyük favori bana göre Kocaelispor bu grupta.
Yani hem çok kuvvetli bir takım hem de e, puan avantajı da var. Yani tabii bu tarz yol kay- yani yol kazaları olur. Ama tabii Pazarspor maçında yaşanan kayıp onlar için bayağı olumsuz bir durum. Çünkü Pazarspor şu anda ligde düşmesi ki yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuz olan tek takım yani.
Kesinleşen bir takım.
yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuz. Hani bir Balıkesirspor'un transfer tahtası kapalı, Balıkesirspor'un bir işte garibanlıklar, sıkıntılar içinde giden Uşakspor'un bile ligde kalma ümidi var. E, Ama Pazarspor'un ümidi de çok yok açıkçası. Biliyorsun bir de e, karar da alındı. Federasyondan karar da açıklandı. Bu grupta iki tane takım küme düşecek. E, Adıyaman'la Diyarbakırspor'un ligden çekilmesinden dolayı.
Ademeyen,
Mesela Pazarspor'un ondan dolayı düşmesine kesin gözüyle bakılıyor. Şimdi Kocaelispor'un Fethiyespor'a böyle bir puan, e, Pazarspor'a böyle bir puan vermesi taraftarın da açıkçası büyük bir yara açtı. Moralleri de e, aşağı seviyeye indirdi diyebilirim Abdullah, Ahmet.
aynen öyle. on üç puan e, aldı Pazarspor. Artık alıştık.
Aynen.
on üç puan aldı Pazarspor.
Aynen aynen.
Birini Kocaeli'den almış. Yani gerçekten taraftar ne dese haklı ama ben Kocaelispor'un bu hafta kazanacağını düşünüyorum. Ee, zor deplasman olsa da diyelim.
Doğru dedin. Evet.
Ligin ikincisine geçelim. Artık Yenilmemeyi alışkanlık haline getirmiş bir takım.
Hı?
Vanspor'dan bahsediyorum. Vanspor evinde Karacabey ile oynayacak. Onlar için de e, Karacabey için de playoff potasının biraz gerisinde kaldı bir adım. Onlar için de kritik bir maç.
Evet.
Vanspor da evinde oynayacak. E, dolu dizgin giden bir Vanspor ve iyice iştahı kabarmış bir Vanspor Hüseyin. Neler olur bu maçta?
Şimdi Ahmet, yani son on dört maç, iki beraberlik, on iki galibiyet. E, Vanspor'un istatistiği ve on üç Kasım'dan beri yenilmeyen bir Vanspor. Yani
Mevsim değişti.
Aralık, Ocak, Şubat, Mart. dört ayı bitirmiş adamlar yani. Hani kafamda artık şey yapamadım.
Aynen.
dört aydır yenilmiyor bir takım.
<laughs>
İnanılmaz bir şey bu. Hani Şubat ayında da maç oynanmadığını varsayalım depremden dolayı. Ama adamlar yenilmiyor yani. Depremden ve sonra verilen aradan sonra mesela ya bakıyorsun işte Süper Lig'de Galatasaray'ın bile bir ayarı bozuldu değil mi? Kimi takımın ayarı bozuluyor, kimisi iyi gidiyor, kimisi iyi gitmiyor depremden sonra verilen aradan, aradan sonra. Yani Vanspor'un ayarı da bozulmuyor. İnanılmaz bir şekilde. Ve e, şu var. Gerçekten Ümit Hoca'nın çok büyük bir payı var. Ümit Bozkurt Hoca'nın. Yani takımı nereden aldı, nereye getirdi? Liderle üç puan farka playoff yapar mı? Bu sene playoff yapar mıyız? Ligden düşmesek bari pozisyonunu da aldı. Şu anda şampiyonluk yarışında liderin üç puan gerisinde.
Evet.
Bu inanılmaz bir e, süreç Vanspor için. Öncelikle hocayı tebrik ederim. E, kaleci Haydar'ın ekstra performansı olduğunu söyleyelim. Gerçekten bu grubunda böyle bir olayı var Ahmet. E, özellikle Kocaelispor'un kalecisi sakatlandı. Onun da sıkıntısını yaşıyor Kocaeli Gökhan Değirmenci'nin. Gökhan Değirmenci'nin bu seneki performansı, Vanspor'da kaleci Haydar'ın performansı, e, Bucaspor'da Kıvanç'ın performansı, çocukların hepsinin performansı e, kaliteli durumda. Bu da takımların açıkçası bu süreçte çok büyük katkı sağlıyor. Haydar'ın da bir ekstra performansı var. Yine devre arası transferi Utku Şen Van'da uçuyor. Her hafta bir gol atıyor. Her hafta jeneriklik bir gol atıyor. Ee, inanılmaz gollere imza atıyor Ahmet. Bunu da biliyorsun. O da çok formda bir oyuncu. Vanspor'un en büyük avantajlarından birisi yine devre arası transferde komutandan çok asker aldılar. Ee, Ahmet, yani bu takımda böyle komutan yok. Böyle e, hani ağam paşam düzeni yok. Herkes iyi bir takımdaşlık var. Herkes iyi elinden geleni.
Ümit Bozkurt'un da sevdiği bir ortam.
Evet, yani kesinlikle zaten başarı da biraz böyle gelir. Ee, hani abiler, takımın abileri dediğimiz kişiler abilik yapıyor, ağırlığını koyuyor, takımdaşlığı sağlamaya çalışıyorlar. Yani düşün işte şundan deprem için verilen arada Haydar'la birlikte Uğur Adem Gezer bir tane daha oyuncu. Üçü kadro dışı kalmıştı abi. Niye? A, takım alacaklarını istediği için bunlar da kaptan pozisyondaydı. Kadro dışı kalmıştı. Takım da dedi ki reaksiyon verdi yönetime karşı. Kardeşim biz, o adamlar bizim hakkımızı korudu. Hakkımızı korumak için kadro dışı kaldı. O zaman biz de antrenmana falan çıkmıyoruz dedi.
Aynen öyle.
Ümit Bozkurt bunun üstüne istifasını verdi.
Bak hani olayı anlatıyorum.
Nereden nereye geldik? Doğru söylüyorsun.
Ondan, ondan sonra birisi el attı. Oyunculara paralar yatırıldı. Oyuncular ikna edildi. Ümit Hocam kurban olayım gitme denildi. Vansporlar o işe el atan adama gitsinler elini öpsünler Allah razı olsun desinler. Vansporlu taraftarlar. O adam olmasaydı takım belki şu anda tepe taklak. Niye? Vanspor'u buraya getiren takım ortamı aslında. Bence. O takım ortamını yakalamış onlar. O kolej havasını yakalamış. Yoksa üç tane kadro dışı kaldığında her koyun kendi bacağından asılır deyip çekersen orada başarıyı yakalayamazsın. Onu söyleyebilirim. Vanspor çok iyi gidiyor. Çok kaliteli işler yapıyor. Ee, geçen hafta e, bay geçmişlerdi yani bu.
Hı hı.
E, bay geçmişlerdi. E, rakip, aynen öyle, bay diye geçiyorum yani öyle anlatayım.
Bay diyelim biz ona.
E, rakip Karacabey'i anlatalım biraz. Karacabey de Mehmet Ak'la birlikte aslında yükselişe geçen. E, yani Bülent Akan'la kötü bir dönemleri oldu. Ondan önce Recep Hoca fena iyi gidiyordu. Sonra Bülent Akan geldi, kötü bir dönemler oldu. Sonra Mehmet Ak geldi, iyi gidiyorlardı. Ama son iki maçta e, alamadılar.
Sıfır puan.
Sonuç alamadılar. İşte e, önce Fethiye'ye, işte bu hafta da yenildiler. E, mağlup oldular. Ve şöyle bir sıkıntı var Ahmet. E, bu iki maçta alınan sonuç playoff yolunda onlara ağır yara verdi. Yanlış değilsem dört puan gerideler değil mi şu anda? Playoff hattının dört puan gerisinde diye biliyorum Karacabey.
Hemen bakalım. Karacabey'in kırk sekiz puanı var. İskenderunspor'un elli iki puanı var. dört puan gerideler.
Evet, şimdi aslında çok iyi bir performans.
Haftaya da İskenderun'la oynuyorlar bu arada.
Evet bak çok yani işte kendi göbeklerini kendileri kesecek. Oyunsal anlamda aslında çok iyi bir oyun oynayan Karacabey Belediyespor var. Onu bak net e, gözle söyleyebilirim. E, net bir düşüncem, net düşüncem bu konuda çok net. E, ki özellikle orta saha üçlüsüne bayılıyorum ben. E, Isparta'dan bildiğim bonus Mustafa Diler. E, ondan sonra yanında işte bu Abdullah Diclan Aydın İstanbulspor'da geçen sene de Karacabey'deydi. Benim bu ligde en çok beğendiğim box to box böyle çift yönlü orta sahalardan birisi. Bir de Bekircan Kara var. Bu Bekircan da doksan sekiz doğumlu ama ben bir gün Süper Lig oynayacağını düşündüğüm bir oyuncu. Bir gün kıymeti anlaşılacak bir çocuk.
Hmm.
Ben o kadar değer veriyorum Bekircan'a. Yani beklentim ondan çok büyük. İnanılmaz tempolu bir orta saha, kaliteli bir orta saha ama sonuçlandırma konusunda hiç iyi değiller. Ahmet, sonuçlandıramıyorlar. Aslında forvet oyuncuları da çok önemli. Birisi Fatih Aktay, e, biliyorsun Altınordu çıkışlı T F birincide falan oynayan. Diğeri de Uğur Mustafa Türk. Ama sonuçlandırma kısmında sıkıntı yaşadıklarından dolayı iki haftadır mağlup oluyorlar.
Bu puandalar.
Efendim?
Sonuçlandırmada sıkıntı yaşadıkları için de bu puan farkı
Aynen. Aynen öyle. Birden kendilerini playoff'un dışında buldular. Ee, Vanspor için de çok zor maç. Bunu söyleyeyim. Vanspor'un bak gerçekten şampiyonluğa giden yolda, Kocaelispor'u yakalamaya giden yolda eşik maçı diyebileceğim bir maç. Karacabey de buradan puan veya puanlar çıkaramazsa e, biraz playoff konusunda sıkıntıya girer diye düşünüyorum. Sen zaten dedin önümüzdeki haftada İskenderun'la oynayacakmış diye. E, o maç da çok kritik bir maç olacak Karacabey için.
kritik.
Karacabey'in bu iki maçtan dört puan falan çıkarması lazım ki bir tutunması lazım yukarıya. Ondan dolayı bence Van deplasmandan bir puan, İskenderun'dan alınacak üç puan Karacabey için iyi olabilir. Ama Van için çok zorlu bir maç geçecek. Özellikle orta saha oyuncularını geçme konusunda Karacabey'in. E, bunları söyleyebilirim Ahmet.
Vanspor için de ben şunu ekleyeyim e, anekdot olarak burada dursun Hüseyin. E, Mağlup olmayı unutmuş bir takım dedik.
Hı hı.
E, namağlup serisini sürdürüyor. Bu takım için tabii ki baskı da oluşturuyor. E, her oynayan, karşısına gelen her rakip Vanspor'u yenip morallenmek istiyor. E, bu seriye son vermek istiyor. E, son mağlubiyetini Kocaeli'ye karşı almıştı Vanspor ve birkaç maç sonra da Kocaeli ile e, oynayacak. Onu söyleyebiliriz. E, bence Vanspor için dediğin gibi çok kritik eşikler. Eğer Kocaelispor maçına kadar, evindeki Kocaelispor maçına kadar da namağlup giderse e, bu gruptan belki de Vanspor'u göndereceğiz üst lige.
Tabii olabilir. Olabilir kesinlikle yani artık hani her şey
Her şey olabilir. Bu da burada dursun dedim yani.
Aynen öyle. Dursun tabii.
Sonraki, bir sonraki maçımıza geçelim. Kırklarelispor e, evinde Bucaspor'u ağırlıyor. E, baktığımız zaman Bucaspor son iki maçından altı puan topladı.
Hı hı.
E, lider Kocaeli'yi evinde yendi. Ardından Sarıyer deplasmanında e, son anlarda üç puan almayı başardı.
Çok çok önemli ve çok zor iki maç bence. Sarıyer maçı da çok zor. Yani Kocaelispor maçının ağırlığı kadar zor bir maç.
Ben o maçı izledim. Çok zor geçti Buca için.
Evet, Bucaspor için zor bir maç. Ee, onu söyleyeyim. Bucaspor aslında baktığımızda ligin belki de en az Kocaeli kadar yani alternatifli bir kadrosuna sahip. Her bölgede ikişer tane oyuncu var ve hepsi aslında bu liglere değil üst liglerde oynamış, oynayabilecek potansiyelde ve kalitede adam, adamlar Bucaspor'un. Ee, ama e, şöyle söylüyorum. E, Bucaspor pozisyon buluyor ama pozisyonları e, hem hani pozisyon bulduğu kadar da pozisyon da veriyor. Tam oturtamadı bazı şeyleri Bucaspor. Ee, onu söyleyebilirim. Ee, ve Sait Hoca'nın şunu düşünüyorum Bucaspor'la ilgili. Sait Karafırtınalar Hoca lige bir adapte olmaya çalışıyor ikinci lig. Çünkü adam yıllardır T F birinci Lig çalışıyor. İkinci lige adapte olduktan sonra Bucaspor'un çok fazla e, maç kazanacağını, bir seriler yakalayabileceğini düşünüyorum ben. Ama şu süreç çok kolay geçmiyor Bucaspor için, onu söyleyeyim. Ama ne olursa olsun Kocaeli'de e, Sarıyer maçından altı puan çıkarmak e, Buca için çok önemli. E, Kırklareli'ye gelince Kırklareli e, ligin hedefsiz konumunda olan takımlarından biri olarak söyleyebiliriz. Düşmeyle de işleri yok, playoff'lara da işleri yok. Her sene biliyorsun Kırklarelispor mütevazi, e, potansiyelli oyunculardan kurulu. Genç takımlar kurar. Aslında bu sene de öyle bir takım kurdu. Ama playoff'tan erken koptular playoff yolundan. Küme düşmeyle de işleri olmadı pek. E, ama nasıl bir oyun tarzları var dersen Kırklareli'nin e, koşan, e, bozan, rakibi oynatmayan tarzda değişik bir takım aslında Kırklareli. E, rakibi sıkıntıya sokacak bir takım. Tabii Kırklarelispor'da burada e, Burak Albayrak'ın cezalı olduğunu söyleyelim. Bucaspor'da da e, Çağrı Giritlioğlu'nun cezasının olduğunu söyleyelim. E, onu söyleyeyim. Ya bu maçla ilgili şunu düşünüyorum ben Ahmet. E, Bucaspor için e, Erken gol bulmak şart gibi geliyor bu maçta.
Önemli, evet.
Erken gol bulamadığın an her dakika zorlaşır Kırklareli karşısında.
Sarıyer maçına dönebilir olay.
Aynen, yani daha fazlası da olabilir. Bunu söyleyeyim sana. Kırklareli'ye kadar hani, e, Kırklareli'de ben böyle, e, beyaz gruptaki Afyon gibi değerlendiririm biraz.
Sürprize açık, sürpriz yapmaya açık bir takım.
Anlatabildim mi? Hani? Heh, aynen. Kurnaz bir takım bekler bekler. Beklemediğin anda, e, sana sıkıntı yaratabilir. Ondan dolayı Buca'nın özellikle maçın ilk dakikalarında bulacağı golle birlikte kafayı rahatlatması, hani hızlı başlaması onlar için önemli olabilir. Ama hızlı başlayamazsa, Kırklareli buna müsaade etmezse, Bucaspor bu engeli geçemezse Bucaspor'un burada puan kaybı yaşama ihtimalini de düşünüyorum. Onu söyleyeyim.
Evet. Ee, ben Bucaspor'un kazanabileceğini düşünüyorum bu maçta.
Hı hı.
Çünkü çok morallendiler. Rüzgarı biraz arkasına aldı.
Evet.
Ee, ligdeki şey, gruptaki diğer takımlar gibi o da çok iştahlandı Kocaelispor'un puan kayıpları sonrası.
Hı hı.
Diyelim e, ve kırmızı grupta bana göre haftanın müsabakasına geçelim Hüseyin. E, bin dört yüz altmış bir Trabzonspor evinde Ankara Demirspor'u ağırlayacak.
Evet.
E, iki tane çok beğendiğim hoca, Ulaş Hoca ve Serhat Hoca'nın takımları.
Kesinlikle.
E, ben bu maçı Ankara'da zannediyordum ve gitmek için çok heveslenmiştim. Plan yapmıştım. Fikstüre bakmayı unutmuşum. Maç Trabzon'daymış. E, ilgiyle takip edeceğim. E, benim çok beğendiğim iki takım ve bu gruptaki bence mütevazi kadrolarla çok iyi işler yapmış iki takım. Sen daha iyi biliyorsun, daha yakından tanıyorsun.
Kesinlikle. Kesinlikle. Yani çok
Trabzon'da karşı karşıya gelecekler.
Evet Ahmet, bu arada şey, e, sayfaları değiştiriyorum. Hani görülebilir. E, yani artık şunu fark ettim. Bazı şeyleri böyle söylediğimi unutup ya programdan sonra diyorum lan keşke söyleseydim falan diyorum böyle. Onu yaşamamak için not tuttum artık biraz.
<laughs>
Hani bağımlılık tarafı bazen faydalanıyorum.
Söz uçar yazı kalır, iyi yapmış.
Hani tamam hani biliyorsun ama hani ufak nüanslar var. Onları da atlamıyorum. Ya programdan sonra onu, onu hissetmek kötü bir duygu, tamam mı? Hani ya keşke söyleseydim onu da diye. Ondan dolayı biraz artık notlarla çalışıyorum. Onu da söyleyeyim yani.
Ya şu var Hüseyin, e, bizi izleyen insanlar bu küçük nüansları gerçekten yakalayıp takımlarına o hafta onun için hazırlanıyor. Mesela biz, e, ben şunu hissediyorum, takım ismi vermeyeceğim, o takım bu hafta sürpriz yapar diyoruz. Bize taraftarlar kızıyor, ya olmaz. Takım sürpriz yapınca abi haklıymışsınız diyorlar. E, o yüzden senin nüansların önemli, istediğin kadar ekleyebilirsin.
Aynen, aynen. Eyvallah. Eyvallah Ahmetciğim. Şimdi ben bin dört yüz altmış bir Trabzon'dan başlayayım. Dediklerin öncelikle çok doğru. İki takım da çok mütevazi ve çok başarılı işler yapan takım. bin dört yüz altmış bir Trabzon Futbol Kulübü Hekimoğlu, e, önceden, e, Düzyurt Spor'du. Trabzon'un bir kasaba takımıydı. Tırcıların kurduğu bir kasaba takımıydı.
Aynen öyle, aynen öyle.
Hekimoğlu ailesi aldı bunu. Üçüncü ligdeyken ikinci lige çıkardı. E, ve net olarak geçtiğimiz programda Abdullah'a da söyledim bunu. bin dört yüz altmış bir Trabzon Futbol Kulübü, yani Hekimoğlu ailesine geçtiğinden beri kurulan en mütevazi takım yapısı. bin dört yüz altmış bir Trabzon'un kurduğu yapı.
Aynen öyle, aynen öyle.
Evet, en büyük avantajları ne? Yetenekli, potansiyelli oyunculardan kurulu bir takım ve başlarında gerçekten kaliteli bir hoca var. Alt liglerde zor şartlarda, e, Eli, eli çok oyuncu anlamında kuvvetli olmamasına rağmen çok başarılı işler çıkaran bir Ulaş Ulusan Hoca var. Ben kendisini de gerçekten e, bizzat aslında böyle yüz yüze görüşmek nasip olmadı ama yıllardır takip ediyorum. Çok kaliteli buluyorum. Çok kaliteli işler yaptığını düşünüyorum. E, bir defa bin dört yüz altmış bir Trabzon geçiş oyununu e, çok iyi oynayan bir takım. Ve üç haftada da zaten kazanıyorlar. üç maçtır kazanıyorlar.
Çok güzel futbolla kazanıyorlar ama.
E, ön kesinlikle çünkü ön, ön alan oyuncuları çok dinamik.
Onu da ekleyelim.
Yani e, önemli oyunculara sahipler. Ön alan oyuncuları zaten ekstra işler yapıyor. Yine savunmada da iyi oyuncuları var. Yani Mert Özmen'e bakıyorsun uçuyor. İşte sağ bek Abdülkadir Korkut sekiz tane asist yaptı bu sene. Şu haftaya kadar. sekiz tane bir sağ bek için bu asist sayısı çok bence ekstrem bir asist.
Sağ açık gibi oynuyor zaten maç içinde.
Aynen öyle. Abdülkadir ki taç atışlarında çok e, değişik kullanan, yani bu liglerde kaliteli kullanan oyunculardan birisi. Ve Kerem Baykuş, yani sezon başından beri aslında istenileni bir türlü veremeyen bir oyuncuydu Kerem. Ee, e, yani Ulaş Hoca gelene kadar. Ulaş Hoca geldi. Ulaş Hoca kime dokunuş yaptı? Direkt dokunuş yaptığı oyuncu kim desen direkt Kerem Baykuş dedim.
Golünü izledin mi bu hafta?
Yani izledim.
Çok güzel gol atmış.
İnanılmaz. Yani ya Ahmet zaten sekiz gol atmış herhalde. yedisini Ulaş Hoca geldikten sonra atmış.
Ulaş Hoca zamanında.
Düşün.
Evet.
Yani istatistiğe bak yani, anladın mı? Bu çok büyük bir istatistik. bin dört yüz altmış bir bu konuda iyi oy-, iyi takım. Ee, dediğim gibi zaten hani ön, ön bölge oyuncuları da çok dinamik. Gelelim Ankara Demir'e. Ankara Demir'de de bir Serhat Gülpınar fırtınası var. Yani bir doksan üç puan ortalaması yakalamış. Takımın en önemli, en kilit oyuncusu Mervan Yusuf Yiğit devre arası gitmiş. Çok bir transfer de yapamamış aslında devre arası transfer döneminde. Hatta Mervan Yusuf gittikten sonra istifa edecek olmuş. Bir şekilde oyuncular ikna etmiş. Hocam gitme vesaire diye. Ee, iyi işler çıkarmış.
Harika işler çıkardı.
Kanat oyuncularından, evet, kanat oyuncularından iyi performans alıyor. Deplasmanda on üç maçta yirmi üç gol atmış bu sene Ankara Demirspor. Kanatları çok iyi çalışıyor. Mert Örnek atıyor, işte Burhan Arman atıyor. Ahmet Sivri hücumda zorluyor. İnanılmaz işler yapıyor. Geçen hafta iki tane asist yaptı Ahmet baktığımızda. Ee, ve iyiye giden bir oyun var. Kaç? yedi haftadır mı kazanıyorlardı Ankara Demir?
yedi haftadır kazanıyor. Ona bakıyordum şimdi. Adıyaman'ı da hükmen mağlup ettiğini sayarsak sekiz haftadır galibiyet alıyorlar.
Hı hı. Heh, yani Adıyaman'ı geç, son çıktığı yedi maça kazanmış bir takım. İnanılmaz başarı var ortada. Ve Ankara Demirspor gerçekten bin dört yüz altmış bir ile birlikte bu ligin şu anda en başarılı takımlarından birisi. Van Vanspor, Vanspor bin dört yüz altmış bir Ankara Demir.
Kesinlikle. Hocası da öyle.
Niye? İskenderun yani geç deprem oldu ama, e, buralarda olmalıydı zaten normal şartlarda kadro kalitesi olarak.
Evet.
Buca, Kocaeli zaten tartışmaya gerek yok. Ama bin dört yüz altmış biri Ankara Demir'i, e, Vanspor'u gerçekten büyük başarı yaptı. Burada hocaların çok fazla katkısı olduğunu düşünüyorum ben. E, onu söyleyebilirim. E, yine kulüp başkanlarının da hocaların arkasında, e, durduğunu söyleyebilirim. E, bu maç yani çok farklı bir maç Ahmet. Normalde hani bu maç böyle sıfır sıfırlık maç gibi duruyor ama ben nedense gollü bir maç olacak gibi bekliyorum. Böyle hani sanki iki bir, iki iki, e, üç iki gibi sonuçlara sahne olacak bir maç, e, söylüyorum. Bu maçla ilgili tam bir taraf yorumu yapamıyorum açıkçası. Ama gol sayısının fazla olacağını düşünüyorum.
Ben çok zevkli bir müsabaka bekliyorum Trabzon'da.
Kesinlikle.
Ee, şunu da Hüseyin müsaadenle hatırlatayım. Ya bu Trabzon ne yapıyor bin dört yüz altmış bir Trabzon? Ee, bu başarının arkasında ne var diyenler için biz oraya gittik, bir vlog çektik. Tesisleşmeyi gösterdik. Fazlasını da gördük. Bir kısmını ekrana yansıttık. Ee, çok önemli bir vlog bana göre. Ee, Trabzon'da acayip bir yapılaşma var. Ee, ciddi manada mütevazi kadroyla bunu yapan takım ilerisi için ne yapar bilemiyorum. Öte yandan e, Ankara Demirspor'un hocası Serhat Hoca'nın da e, Abdullah'a verdiği harika bir röportaj var. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. Kartlara ekleyeceğim. Onları da izleyebilirsiniz. Bu iki notu müsaadenle vereyim.
O süper.
E,
Tabii valla çok iyi oldu. Bence onu alta ekleyeceksin değil mi? Yani İnsanlar tıklayıp videolar.
evet. Hem alta eklerim hem üste eklerim.
Süper.
Bir şekilde bulurlar.
Süper. Harik, harikasın Ahmet. Gerçekten çok iyi olur. Ee, teşekkür ederim. Bence güzel program oldu. Elimizden geldiğince anlattık. Bundan sonra inşallah kırmızı grubu da böyle değerlendirmeye, maç önlerinde playoff takımlarını en azından değerlendirmeye devam edelim.
Evet. Kocaelispor bize bunu itti zaten. Hani puan kayıplarıyla birlikte.
Aynen.
Bu grubu çok heyecanlandırdı.
Yani normalde böyle bir düşüncemiz yoktu. Kocaelispor bizi, e, puan kayıpları bizi Kocaelispor sevk etti buna.
Evet.
Öyle söyleyelim.
Son olarak altıncı sıradaki e, İskenderunspor'un bu hafta bay geçtiğini söyleyelim. O yüzden onu değerlendirmiyoruz.
Evet.
E, bir sonraki haftada yine kırmızı grubun maç önü değerlendirmesini sevgili Hüseyin'le birlikte yapacağız. E, kapanış yapmadan önce hatırlatalım.
İnşallah.
Kanalımıza abone olmanız, bize destek vermeniz çok önemli. Ayrıca yorumlara da bu sezon kırmızı grubun akıbeti nasıl olur? Kim hangi sırada tamamlar ligi? Bunu yazarsanız seviniriz. Takımınız hakkındaki yorumlarınız bizim için önemli. Hepsini tek tek okuyoruz diyelim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.